Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra videoyla tekrardan beraberiz. Bugün Cadı Evrimi Çekişli mücadelesinde her tur farklı bir şekilde e, kart seçerek, yani hani şişman olur, hızlı olur, zayıf olur, hızlı vuran olur şekilde maçlar atacağız. Hemen başımıza da anlayacaksınız izleyince. Şimdi ilk şişmanlık olsun. Bir Goblin mi daha şey şişman yoksa koç binci mi? Bence koç binci daha şişman. Evrimli iskelet mi cadı mı? Tabii ki de evrim cadı. Hmm, elektro büyücü mü şok birliği mi? Bence elektro büyücü. Burada tabii ki de bomba kulesi. Bombacı kulesi. Her neyse artık. İlk maçım Hurda Virs. Bir diye biri okuyamadım işte. Bize vere vere kıvılcım vermiş. Allah bize yardımcımız olsun. Ben başlamayacağım. Şu an elimdekiler ağır. Elektro büyücüyü de öylesine atmak istiyorum. Aynen bak buraya atabilirim. Ah be elektro büyücü. Ne yapıyorsun ya? Ben burada bir koç büyücü basmak istiyorum. Hemen köprüden. Boşlukta basarım. Şövalye ölsün çünkü şövalye Şövalye ne alakası, silahşör ölsün. Bomba kulesi onları alır mı? Helal bomba kulesi. Çalışıyor yani. Şimdi ben bomba kulesini çok seviyorum. Hani diğer kulelere göre ben daha çok seviyorum. Alan hasarı vuruyor hem de canı çok fazla. Daha ne isteyeceksin? Evet, tam da gittiğim gibi hemen cadı. Cadı bence çok güzel süpürüyor ya. Süpürüyor. Süpürüyor. Kıvılcım bırakalım. Ben iksirimiz çok iyi değil ama olsun. Atma! Helal kıvılcım. On da olur mu? Askerlere bir şey atmaya gerek yok zaten. Ölecekler. Onun yerine koç binci basalım. Hmm. Köstebek. Koç binci dört iksirle tuttu. Um, ben şu silahşörü çok ucu kullanıyorum. O yüzden bir daha boşluk.
Hani dört iksiri üç iksirlemiş oluyoruz. Cadıyı şeye saklamak istiyorum. Köstebeğe. Bombacı kulesi tutar herhalde. Çok güzel bombacı kulesi. Evrim cadı. Şöyle bir yıldırım. Çok güzel yıldırım tane attık. Ben şu an bayağı öndeyiz. O yüzden koç bininci bastım. Aynen koç bininci vurdu. Diğer taraftan da kıvılcımla basalım. Adam roketini de kullandı. Arkasına şifacı. Helal kıvılcım. Adamın diğer kulesini aldı zaten boşlukla. Şöyle iyi oyun diyelim ya. Toksiklik yapmayalım şimdi boş boşuna. Şimdi en zayıf kartı seçelim arkadaşlar. Hemen. Şimdi bence sıkışmış daha şey. Bir de bir tane barbar yani. Dev Goblin'den daha zayıf. Ee, bence Valkür daha şişmandır ya. Şimdi öyle geliyor. Burada ya bence duruş olarak hayalet daha obez gibi. O yüzden şey, şifacı. Adama neler verdiğimi hatırlamıyorum. Bol şans diyelim, başlayalım. Varıyla başlarım ben. Adam boşluk öldürmez ama olsun, bir boşluk bırakalım. Ya da canını indir baya. Ha, dev goblini unuttuk. Hayır ya, çok saçma bir maç veremeyiz ya. Olsun. Daha bitmedi maç. Önüne koçbaşı basacağım. Boşluk. Çok iyi. Hadi siz oraya bayağı vurursunuz. Çok güzel. Bir atakla dev goblinden daha fazla vurdu. Hatta neredeyse kulesini aldık. Adamın dev goblin avcıyla tutarız. Ha şöyle şifacıyla canını dolduralım.
Ölmeyecek ki bence, boşuna bir zehir attı. Davcı öldü. Bence sıkış pış pış basalım. Sıkış pış pış. Buz ruhuna vursun. Ay be, sıkış pış pış gitti. Sıkış pış pış. Temiz, çok zevkli ama sıkış pış pış. Hmm, boşluk basalım mı? Basmayalım ya, zaten koçbaşı basacağım bence o. Ama şöyle bir elektro büyücü gelir mi? Değil mi? Valkyrie geldi. Olsun. Kulesini aldık. Şimdi şifacı onu da kesecek de. Çok az canımız kaldı. O kuleyi verdik zaten. O kuleyi daha fazla hiç yapmayacağım. Evet. Avcı. Artı bu bakalım. Ben soldakileri boş vereceğim. Cadı atacağım. Sağdakileri yani. Pış pış basalım. Şifacıyla can dolduralım. Hadi oğlum cadı. Şifacı zaten şifacı bırak. Şu an çok iyiyiz. Hadi. Aldık. Aldık. İkide iki gidiyoruz. Şimdi ne seçelim? En hızlı kartı seçelim. Hızlı vuran değil. En hızlı giden. Hadi en hızlı vuran mı seçsek? Hadi en hızlı vuran seçelim ya, içimde kaldı. Şimdi burada da yükleyeceğin felaket kulesi daha hızlı vuruyor. Bence iki tane vuruyor ama bence aynı gibi. O, tabii ki de oduncu. Mızraklı. İnşallah şu iskelet ejderi mızrakları falan karıştırmış olabilirim. Bol şans diyelim. Dark Goblin evrim bence güzel. Mızraklarla açılış. Keşke köprüden bassaydım. Olsun, bir kere vuracak mızraklı. Helal lan. Yıldırım. Cadıyı gördüğüm gibi yıldırım basarım. Uf, bize adam şey vermiş. Çok iyi cevabımız var adamın şu şeyine karşı.
Gider mi kuleye? Ah be. Ne güzel bir tane daha fazladan vurduk. Olsun, blokçu yine vuruyor. Oduncuyla hallederiz. Ne olur ne olur mızrakla basalım. İksirimiz çok az. Adam çok boş oklar bastı. Niye yaptı anlamadım. Çarpma da bastı. Adam çok saçma şeyler yaptı. O yüzden koç binci. Evrim cadı bekliyorum ben. Tam daha iyi. Felaket kulesi dikeceğim. Yani yıldırımımızı sakladık. Haydi bismillah. Bence bu maçı da alırız yani. Adam bize yıldırım vermesi adama karşı kötü olmuş. Hani biz şimdi bir şey demiyorum o yüzden. Şu anda hiç başlamayacağım. Gerek yok. Adam maçı mı saldı bir bana bak. Adam maçı salmış arkadaşlar. Salmamış. Bir an saldı sandım var ya. Hele hele kukumbur. Kukumbur mukumbursun ama işe yarıyorsun yani. Onu görmemezlikten geleceğim. Gitsin kulem, sıkıntı yok. Allah, keşke getirmeseydim, kulem gitti ya. Ben kulem gitmez diye düşünüyordum. Boş ver. Sıkıntı yok. İnşallah bu yüzden maçı satmış olmayız. Aldık gerçi onda. Hadi artık evrim dört. Adam saldı galiba artık. Adam yedi saniyede alamaz. Yani şimdi en yavaş vuran kartı geçelim arkadaşlar. En yavaş. Kötü olacak bu biraz ya. Şimdi golem mi yoksa iksir golem mi? Çok karışık bir soru bence ama golem daha yavaş. Keşke iksir golemi olsaydı. Bence bir goblin daha yavaş vuruyordur. Tabii ki avcı. Cadı. Sesimiz inanılmaz pahalı oldu. İnşallah adam şey vermiştir. Daha düşük kart. Korumalar vermiş adam bize.
Helal, bir kere vurdular ha. Bekliyorum, o korumalar basacağım çünkü. Dedim artı cadı. Sen nereye gidiyorsun? Korumaya. Adam ilk hatandan verdik kuleyi ya. Galiba. Verdik kuleyi. Üf, adam. Sır golemi verdik işte adam. Hani isteyerek de vermedik ki. Bir saniye anne. Kaç kere dedim videodayım diye. Bir de golemle çıkalım o zaman, artık yapacak bir şey yok yani. Gerçi bir de golemle çıkınca iyi çıkacağız ama. Aslında evrimli cadı. Avcı. Ya adam Dark Goblin'i var ya. Bizi bitirdi ya. Bütün hatamızı mahvetti ya. Altın diğer taraftan gitti. Evet. Tam adamın o kulesini aldık. Çok güzel. Şimdi diğer kuleye hadi. O direkt üç taş çekiyoruz adamı neredeyse. üç taş çekiyorduk. Avcı. Bence avcı halleder onu. Dışarıdan değişik değişik sesler geliyor. Neler yaşıyorlar acaba? Artı fıçı. Artı bir tane daha gelecek. Golem dedim gel hemen yıldırım basalım önce. Dedim yıldırımı Dark Goblin bastık. Dark Goblin'i de görmedi. Hayır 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 hayır, kuleyi vermeyelim yeter, kuleyi vermeyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir kere ben belki orada ana kuleyi oynasaydık alabilirdik maçı. Yapacak bir şey yok. Şimdi en hızlı giden böyle fena bir şey olacak.
Bunlar gitmiyor, olduğu yerde duruyor. O yüzden felaket istesem bence kule felaket alalım ya. İçimden geldi. Dev çok yetersiz bir şey, o yüzden mızraklı. <gasps> Hiç hızlı giden yok, bunları fark etmiyor zaten. Devle aynı gidiyorlar. Kara Prens. İlk unuttum. Sonra zaten devlet alkolünde dev goblin neredeyse aynı gidiyor. Hani bir şeyden bir şey olmaz önce fikirlikte. Çok da yıldırım. Oğlum niye bağırıyorsunuz siz? Vallahi arkadaşlar bizim mahalledekiler çoğu kafadan kırık. Olabilir arkadaşım. dokuz olabilir şarjı. Bu son maç zaten. Yoksa bir tane daha atarım biter. Adam çok adam en ağır kartları almış var ya. Hemen Kara Prens. Artı öfke de basacağım. Yani adam çok saçma şeyler yaptı. Aldık da kulesini. Ee, o kadar saçma şeyler basmayacaktım başta. Başında. Ben bu adam üç taşa giderim. Arkadan cadıyı basalım. üç taşa gideceğim ben bu adamla. Yıldırım. Lori'yi görüyorsunuz mu? İşte benimlerim ya. Benimlerimler başka oluyor. Çok saçma korumalar var. O yüzden dev goblin. Hadi artı öfke de basıyorum. Hayal fişekçi onu gördüm. Bravo. Üç taş çektik adama, kolaydı. Buna emoji atarım ama. Ağlamayacaksın. Bir tık fazla kolaydı. Son maçımız olsun bu. Biz neyi seçmiştik? En hızlı giden. Şimdi en yavaş giden seçip videoyu bitirelim. Eee başladı. Tamam. Berserk. Korumalar. Öfke. Alalım. Hem hızlandırıyor ya kartları. Biz yavaş kart seçecektik. Boşver arkadaşlar, bir şey olmaz.
Bir tık zorlu savunma bizi bekliyor. Haydi bir serk, hadi bir serk. Yani de kolayım da. Bayağı kolaydı. Bir tık fazla iksir harcadım, o kadar yani. Adam bize mega şövalye ve tazı vermiş. Şu an yıldırım atmak oraya çok fazla kaçar. Tip mega şövalye aç. Helal mega, onu da zıpladın ya. İksirimin sonuna kadar kökledim, inşallah cezalandırmaz. Hadi mega, alırsın öfkeyle. Olsun. Tazıya bayağı vurdu. Yalnız iksirimiz çok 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 az. Şu an hiçbir şey yapamıyorum doğru düzgün, o yüzden yaramaz basacağım. Bizim mega şövalyenin dönmesi lazım. Şuraya bir mega şövalye süpürür ortalığı. Haydi Mega Knight. Şöyle haydi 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 şey ortaya. Haydi haydi haydi. Mega şövalyenin bu alan şeyini çok seviyorum. Hayır, orada bir tane iskelet vuruyor. İskelet ya. Haydi korumalar. Haydi zıpla kuleye. Adamı yenince nasıl dağılacak iyi izleyin. Şimdi gülüyor. Birazdan ama tam tersine kim gülecek göreceğiz. Kalan tazı artı mega şövalye yapacağım. Bir de yıldırım çok iyi gidecek. Öfke. Yıldırım cadı nasıl yapacağız ya? Yıldırım. Hadi. Bravo. Bir yıldırımın canı kaldı. Tamam. Bunu savunduk mu bitti.
Dedim hayır bitmemiş. on canı kaldı ya, inanamıyorum. Başla zaten şimdi öfke atacağım, bitecek. Onu olursa da. Ağlamayacağım. Ne oldu? Başlatmak iyiydi. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Kaç maç attık? Toplamda altı yedi maç attık. altı yedi maçın bir tanesini kaybettik. Diğerlerini full yendik. Yani iyi bir videoydu. O zaman sonra Clash Royale videosu çekmek de iyi geldi. Bir beğeninizi alırım. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.